kraliçem. Sonunda bir krallık daha ihtişamınıza yenik. Ayna, ayna. Söyle bana. Benden güzeli var mı? Bu dünyada. En güzel sizsiniz. Ama kaderinde sizi gölgede bırakacağı yazılı biri var. Ne istiyor? Onun kalbini yorulur. ve sonsuz değil. Hükmedin. Bu yaz. Onu karanlık ormanda avlamaktan korkmayacak birini bulun bana. Bırak! Ya reddet. Kimsin sen? Kraliçe neden ölmeni istiyor? Bunu sana sormalı. Peşimde olan sensin. Gözlerim var ama göremiyorsun amcim. Onun kaderi karanlığa son ver. Ali harikalar geldi. Onu daha çocukken öldürmeliydi. Kanlar içindeki kalp Onun gördüğünü gördüm. Onu öldürebiliriz. Bu sefil dünyaya hak ettiği kraliçeyi vereceğim. Kötülük. Dudakları kan kırmızı. Saçları kömür karası. Hadi. Kalbini getir bana. Beni sevdiğim pamuk prensesi. rakun gelsinler Pamuk Prenses ve Avcı 1 Haziran'da sinemalarda